Burada bugün ilk defa drift e, yarışmalarını yapıyoruz. Burada profesyonel altı e, yarışmacı pilotumuz görev alacaklar. E, tabii ki e, zaten Türkiye'de on ilde yılda yirmi defa icra edilen, on ilde yirmi defa, ilçe ölçeğinde ilk defa bir e, faaliyet düzenlenmiş oluyor. Dolayısıyla burada e, on birinci, yirmi birinci faaliyet alanı olarak icra etmiş oluyoruz. E, altı pilotumuz burada gösterilerini sunmuş olacaklar. Altısı da profesyonel e, pilot olarak e, bilinen kişiler. Hatta İranlı pilotumuz var veya Türkiye'nin ilk kadın pilotu olarak e, kendini tanıtan e, pilotumuz da bugün aramızda. Ben onları da katılımlarından dolayı tebrik ediyorum.
beş adet shaker, beş adet açacak hediye edilecek. Sizler de çekilişte hediye sahibi olabilirsiniz.
Ralliciyim ama iki bin yedi yılından beri otomobil şovları yapıyorum. Ee, o yüzden de bu ortamda olup e, drift şovu kısmına katılmak e, benim için çok keyifliydi. Şimdi sırada Türkiye Rally Şampiyonası'nın e, dördüncü yarışı var. E, ona büyük bir sürprizle hazırlanıyor olacağız. O yüzden e, takip ederlerse, desteklemeye devam ederlerse çok memnun olurum. E, bu sporun aslında ne kadar halka yakın bir spor olduğunu göstermek için sokaklarda değil, bu aktivitelerde gazlayabiliriz. E, o yüzden burada bir yarış yok şu an.